Yeni videodan hepinize merhaba. Saat üç buçuk oldu. Aras'cığım uyudu. Ben ancak videoyu açabiliyorum. Çünkü Aras bugün birazcık ilgi istediği bir gündeydi. Onunla ilgilendim. Sabahtan beri oynadık, bir şeyler yedik, kahvaltımızı yaptık. Sonrasında bir tekrardan bir çay saati gibi bir şey yaptık. Ben o aralarda hiçbir şey çekmek istemedim. Çünkü Aras tepemde olunca takdir edersiniz ki zorlanıyorum. O yüzden dedim ki bu saate kadar durdum. Aslında çekmeyecektim de bugün ama sonrasında Aras ağladı. Bayağı uzun bir ağladı. Sonra dedi ki beni uyut. Gitti odasından yastığını istedi. Yattı, uyudu. Ben de şimdi onu odasına götürdüm. E, çamaşırlarım vardı. Hem balkona çamaşırlarım var. Onları henüz toplamadım. Ama e, teldeki çamaşırları topladım. Önceden gitmeden öncedenki çamaşırlarımız vardı. Onlar bile katlanmamış duruyordu. Onları koydum. Şimdi balkondakileri toplayacağım. Güzelce her yeri e, toparlayacağız. Aras'cığım uyanana kadar en azından çamaşır, bulaşık işimi halledeyim. Akşama gözleme yapabilirim belki. Ya da karnabahar yemeği yapabilirim. Ya karnabahar yemeği yapacağım ya da pırasalı gözleme yapacağım. Henüz daha tam ne yapacağım karar vermedim. Ama önce ben e, çamaşırlarımı bir toplayayım, oraya bir koyayım. Sonra geleyim mutfağa, bulaşıklarımı boşaltacağım makineden. Onları boşaltayım. E, yıkay- yıkayıp yerleştireyim diğerlerini de. Mutfağı bir tertemiz yapalım. Sonra da çamaşırlarımızı katlayalım. E, oturma odasında Aras bugün süt burger istemişti. Onu dökmüş. Bayağı bir kırıntı var her yerde. Orayı süpüreceğim. E, Aras uyanana kadar işlerim bunlar. Yatağı falan toparlamadım. Sabahtan beri yatakta duruyor. Yatağı toplarım. Güzel bir evi havalandırırım. Ondan sonra da günümüze kaldığımız yerden devam ederiz.
Yaralarım senden saklandı. Yol arkadaşım, şimdi yıllar aralık, çıkmaz sokaklarında tutmadılar, içimde kaldı. Geçiyor arayı düşüne düşüne, kalmıyor hiçbir şey bende, yetmiyor bilene. Biz hep uçtuk havalarda, elleri tutmayın yol verin, gidene gidene, cevap da vermem artık. Gücüme gidene, yoktur tavsiyem bile. Sana karşı oldu sevda içime.
Here I am, I know it's been a while. I was in denial about my love. Here I stand, I know I walked away. Had to find the person I'd become. You should go back home, go back home, go back home, go. It's been there all along. You should go back home, go back home, go back home, go. That's where you belong. I was high and I was low, moved through mountains, rain and snow, but I felt that I was further from the truth. Then one dark and stormy night, rolling thunder, flashing light, heard a whisper in the night, and it said, Go back home, go back home, go back home, go. It's been there all along. You should go back home, go back home, go back home, go. That's where you belong. You should go back home, go back home, go back home, go. It's been there all along. You should go back home, go back home, go back home, go. That's where you belong. You should go back home, go back home, go back home, go. It's been there all along. You should go back home, go back home, go back home, go. That's where you belong. Here I am.
Hazır Aras uyumuşken ben de saçlarımı boyayacağım. Ee, bayağıdır boyamamıştım. Hazır e, Aras'cığım uyuyorken ben de dedim ki önce saçımı boyayayım, ondan sonra çamaşırları toplarım, yatak odasını toplarım. Sonra da saçımı durularım, güzel, yesini, <laughs> tertemiz, e, beyazsız bir saçım olur. Bana kolay gelsin.
Saat altı oldu. Ben gözleme yapmaya karar verdim. altıya çeyrek kala falan hamurumu yoğurdum güzelce. Buraya koydum. Şimdi saat altıyı çeyrek geçiyor. Hamurum çok güzel oldu. Dinlendi. E, pırasalı yapacağım. Hafif diri kalacak kadar pırasayı kavurdum. İçine tuz, karabiber, pul biber, sıvı yağ koydum. Ondan sonra da peynirle karıştırdım. Unumu da kenara ayırdım. Aras'cığım lütfen yapma. Bu arada Aras'cığım da uyandı. Ee, saat altıda uyandı Aras da tam. Şimdi ona makarna haşlıyorum. Şurada Aras'cığımın makarnası var. O haşlandıktan sonra ben de gözlemeleri yapmaya başlayacağım. Çünkü onu yerken en azından yanıma gelmez. Yani ocakta çalışacağım için ona zarar vermek istemiyorum. O yüzden o orada makarnasını yerken ben de gözlemelerimi açacağım. Yarın gün var arkadaşımızda. Ee, börek ve sarma yapmak için yardıma gideceğiz akşam. Normalde annesi gelecekti yardıma. O gelemediği için biz de yardım edelim dedik. Ee, şimdi burada bayağı bir fazla e, şey var, yaprak var. Yetmezse diye ben bu kavanozda hiç açmadan götüreceğim. Ne olur ne olmaz. En azından e, yaprağımız fazla olsun ki yet- yetmemezlik olmasın, artsın yani, fazla gelsin, önemli değil. Şimdi Aras'cığım makarnasını yiyecek. Ben de inşallah hamurlarımı açacağım. Yemeğimizi yedik. Saat dokuza geliyor şimdi. Gidiyoruz. Aras'cığım, <laughs> Aras'cığım çok mutlu artığa kavuşacağı için. <laughs> Evet, ben geldim. Önce sarmanın içini hazırladık. Şimdi de sarmaya başladık. Hadi bakalım, bize kolay gelsin.
Evet, bir günün daha sonuna geldik. Biz eve geldik. Sonra eşimle e, Gelsin Hayat Bildiği Gibi diye bir dizi varmış sanırım. Ona başladık. E, birinci bölüm bitiremeden benim uykum geldi. Sabah tabii erken kalkıyoruz, sürekli yorucu oluyor. E, arkadaşımın böreklerini, sarmalarını yaptık. Oturduk, bir iki bardak da çay içtik. E, sonra da eve geldik. Aras'cığım geldiğimiz gibi hemen uyudu. Biz de dizi izledik. Artık şimdi uyku zamanı. Videoyu da burada sonlandırayım. Yeni videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.